Hemen buradayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine buradayım. Ben bir video atmıştım. Ora yorumuna bir kişi yazmış ki Free Fire oynasana ne olur. Şimdi oynayamıyorum. O bizden yani sıkıntılı biraz. Ama bu videoda bir şey yapıp videoyu kapatacağım. Bir de bir şey deneyeceğim. Ben video atmadığım süreç yani sebebi neydi biliyor musunuz? Çünkü Free Fire'daki o anı bekliyordum. Dimitri bağlamıştım ve onu almayı bekliyordum ve aldım. Tebrikler guys. Tebrikler be, tebrikler. Bir de arkadaşlar şimdi bir şey deneyeceğim. Bak Ronaldo'yu bağlıyorum. Bak şöyle. Ulan bak K'yı da aynı anda bağlıyor biliyor musun? Aga be. Bağlantı süresini beklememiz lazım. O yüzden şöyle ben burada video bitireyim. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanala abone olun. Bay bay.